Diyor ki bize deneysel olarak diyor Wirsung kanalı kapatılan ve bu kanala diyor verilen sıvının vater kabarcığına dökülmesi engellenen bir bireyde diyor hangilerinin kimyasal sindiriminin diyor başlaması beklenmez. Şimdi arkadaşlar Wirsung kanalı nereden geliyor? Pankreastan geliyor değil mi? Pankreastan buraya geliyor. Ee, bazı tabii sıvıları buraya getiriyor. Bazı salgıları buraya getiriyor. Ne getiriyor arkadaşlar? Pankreas öz suyu ne var bunda? Su var. Başka hocam amilaz enzimi var. Başka hocam tripsinojen var. Başka hocam kimotripsinojen var. Kimotripsinojen. Başka prokarboksipeptidaz var. Karboksipeptidaz. Başka hocam lipaz var. Başka D N A'z, yani nükleazlar var, R N A'z. Bunlar parçalayan enzimler var. Başka bikarbonat iyonları var. Şimdi bunlar buraya gelmiyor, tamam mı? Şimdi burada arkadaşlar amilaz neyi sindiriyor? Amilaz tabii ki e, nişasta ve glikojeni sindiriyor. Yani karbonhidrat sindiriminde görev alıyor. Tripsinojen, kimotripsinojen bir de arkadaşlar e, prokarboksipeptidaz nerede görev alıyor? Proteinin sindiriminde görev alıyor. E, lipaz yağların sindiriminde görev alıyor değil mi? Bu da arkadaşlar D N A ve R N A'nın sindiriminde görev alıyor diyoruz. Tamam mı? D N A, R N A'yı bu sindiriyor. Peki başlamaz diyor. Hangisinin sindirim başlamaz diyor. Arkadaşlar ağızda ne sindiriliyor? Nişasta ve glikojen. Ağızda da amilaz var. Ağızda arkadaşlar bir kere amilaz zaten glikojeni etki ediyor. Bunu maltoz artı dekstrine parçalıyor. Peki hocam e, devamında ne olur? Buraya e, vater kabarcığına bu sıvı dökülmesi. Amilaz gelmeyeceği için arkadaşlar karbonhidratların sindirimi tabi aksar ama başlaması beklenmez diyor ya, ağızda zaten başlamış arkadaşlar. Bunu geçtik o zaman. Bu ağızda başladı çünkü. E, midede arkadaşlar proteinlerin sindirimi başlamıyor mu? Midede başlıyor zaten. Dolayısıyla buraya gelene kadar zaten proteinlerin sindirimi başlamış yani. Ha burada tabii ki aksar, tripsinojen gelmeyecek, işte kimotripsinojen yok, işte karboksipeptidaz yok. Tabii ki aksayacak yani ama başlamış oldu zaten midede değil mi? Ama yağların sindirimi arkadaşlar burada başlıyor. E sen lipaz da göndermedin buraya değil mi? E ne oldu? Lipaz olmayınca arkadaşlar yağların sindirimi zaten ağızda ve midede yoktu. İnce bağırsakta başlıyordu. Dolayısıyla bu reaksiyon arkadaşlar hiç başlamamış oluyor. Başlaması beklenmez diyor. O yüzden cevabımız Adana olacak.